Allah Allah. Çok mu hızlı yaptık acaba?
İyi günler kardeşim.
İyi günler memur bey.
Araba sizin mi?
Araba benim değil, bir arkadaştan aldım. Böyle biraz dolaşayım dedim.
Ehliyet ve ruhsatı alayım.
Tabii. Bir saniye. Memur bey buyurun. Ruhsat yok.
Peki o halde şöyle yapacağız. Şimdi bizimle emniyete kadar geliyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika. Ben neden emniyete geliyorum şimdi?
Arkadaşım bu araba çalıntı. Bir süredir aranıyordu. Seni o yüzden çevirdik. Onun için itiraz etme.
Memur bey bakın bir dakika. Benim hiçbir alakam yok. Yani ben arabanın çalıntı olduğunu bile bilmiyorum.
Binelim arabaya lütfen.
Ah, sen, ah.